Kitap okumaktan bahsedildi genç kardeşlerimle. Ne kadar güzel. Nasılsınız, iyi misiniz? Sorayım. İyisiniz. Hani buradan bakınca iyi gözüküyorsunuz. Geçer. Hangi gülü gördün akşam olmamış? Dertler derman bulur. Ama Allah fikirler sadık olur. İsim tecelli eder yani çocukta. Geçen sene tatilde bir çocuk var 5-6 yaşlarında. Ayrılık ne yaman şeymiş. Her seven boyun eğmiş. Yar adıyla başlayayım sözüme.
Bu tarz faaliyetlerin gençlerin gelişimine çok büyük katkıda bulunacağını düşünüyorum. Hatay ve Reyhanlı Büyükşehir Belediyelerine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Öncelikle çok güzel bir yerde bize bu imkanı sundukları için de çok teşekkür ediyoruz. Biz çok en başından katılamadık ama sonlarına doğru yetişebildik. Gerçekten çok etkiliydi. Allah razı olsun herkesten.
Fuar gerekli bir şeydi Reyhanlı için. Çok güzel oldu. Her zaman kutlanıyordu ama bu kadar coşkulu kutlanmıyordu. Burada yapılması başka bir ayrı güzel oldu. Çocuklarımız, gençlerimiz hepsi bu fuardan yararlanıyorlar, kitap alıyorlar. Çok sevindiler. Bizler de sevindik tabii. İnşallah devamı da olur.
Çok mutluyum. Çok iyi dinledim Serdar Tuncer'i. Ona <clears throat> bize sözler söylediği için teşekkür ederim.
Böyle bir etkinliğe çok nadir katıldık. Ama katıldıktan sonra iyi ki katıldık diyoruz. İyi ki gelmişiz. Serdar Tuncer'i iyi ki dinlemişiz diyorum. Herkesi kitap okumaya davet ediyorum. Cemil Meriç günlerine de Reyhanlımızı, öğrencilerimizi, çocuklarımızı, eşleriyle birlikte herkesi davet ediyoruz.
Hatay Büyükşehir Belediye'miz ciddi manada bu işin içerisinde. İlçe belediyemiz Salman Bey. Gerçekten bu ihtiyacı var. Hem Hatay'ın genelde buna ihtiyacı var. Bu tür çalışmalara özellikle bir sınır bölgesinde olanlar. Yakın illerden bu noktalarda istifade edemiyoruz. Kendi içimizde olursa insanlarımız, çocuklarımız gelebiliyor. Bunları da görebilme imkanları var. Umut ederiz ki bunun devamını da getirirler. Mutluyuz.